Saitçim. Kardeş bize akıl verme be, kurban olayım sana. Boş oyun oynayan da akıl yok yazmışım. Ben oynuyorum yayında amına koyayım. Şimdi bu oyun eskaza bana bak. Birinin bana böyle bir şey yazmasını bekliyordu biliyor musun oyun? Bu oyunu patlatacağım oğlum bugün. Sait o zaman sen nerede yaşıyorsun? Ben oraya geleceğim. Senle bir tane otelde dans ederken fotoğrafımızı çekecekler. Paylaşacağız bunu sosyal medyada. Kabul mü lan? Bu oyun bana öderse. Kabul, seviyorum seni demiş. Tamam lan hadi. Hadi bakalım. Sait haklıymış. Sait sen haklıymışsın bu oğlum. Sait'e şimdi takmadığımız kulp, atmadığımız bok olmayacak. Saitçim izliyor musun canım kardeşim? Bedavaya girdim. iki yüz bin lira değerinde. Free oğlu free spin. Sait aşkım bir tanem, Hilton Otel'in lobisindeyim. Pardon bakar mısınız? Bir buzlu viski alabilir miyim? Hayatımın aşkını bekliyorum Sait'imi. <laughs>